Bugün markette yeni gördüğüm ve hemen influence olduğum bir çikolatayla geldim. Dido çilekli. Frambuazlısı vardı. Hatta paket görünce dedim ki ya bu yeni değil ki. Sonra bir baktım çilekli. O yüzden hemen aldım. Hadi hemen deneyelim. Ya bu çilek kokuları hepsinde aynı kokuyor aslında. Yani ben çilek kokusunu seviyorum. Böyle çok güzel kokuyor ya. Hemen deniyorum. Alt kısmı sütlü çikolatalı, üst kısmı da e, çilek çikolatalı. Orta kısmı bu şekilde. Ağzıma gofret denk gelmedi. Çok iyi ama yani bana bu paketin çeyreği yeter ve ben çok çikolata seven biriyim. Düşünün bana bile o yeter diyorsam çok ağır ama çok güzel. Yani gofret çıtır, arada ince bir tabaka halinde. Onu da çok beğendim. Üstte bir çikolata katmanı daha var dolgu olarak. Bayağı beğendim. on üzerinden dokuz veriyorum. Siz daha önce bu ürünü gördünüz mü, denediniz mi veya Dido çeşitlerinden en çok hangisini beğeniyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.